Deniz. Merhaba. Nasılsın? İyi misin oğlum? Neler yaptın kreşte? Hı? Sana bir sürprizim var. Sürpriz. İşte burada. Aç gözlerini. Şimşek McQueen.
Araba.
Sürpriz, sürpriz Deniz. Bak. Bak Şimşek McQueen. Kırmızı.
No, no, no.
Evet kırmızı. Bak Mater. Bak bunun adı Mater'mış.
Bu ne renk?
Bak ne diyor biliyor musun? Radyatör kasabasının çekici arabası Mater. Bu. Kırmızı, evet, bu Şimşek McQueen, bu da Mater. Şimşek McQueen'in en iyi arkadaşıymış biliyor musun?
O da kırmızı. Evet. Bu ne renk?
McQueen Mater'a güvenilir, ne olursa olsun oraya yarı yolda bırakmayacağını bilir diyor. Bu Mater, Şimşek McQueen'in en yakın arkadaşı.
Ve de rengi de kahverengi.
Mommy.
Bak mavi burada da var. Evet bu da mavi. Bak sırada bu var ama. Bunu mu bakalım? Bu ne biliyor musun? Doc Hudson. Aa yeşil. Fillmore. Fillmore. Tatlı tatlı gülümser. Doğayı her şeyden çok sever bu, biliyor musun? Bak burada hikayesi yazıyor. Ben oradan okuyorum. Açılmıyor çünkü bitti. Sadece bak şu sayfa kaldı. Bu Fillmore. Bu Doc Hudson. Hepsinin hikayesi burada yazıyor. Bak bu Şimşek McQueen. Bak burada Sally var. Sally'ye hiç bakmadın. Bak, bak, bak. Mavi. Bu Sally. Mavi.
Mommy.
O da mavi. Doc Hudson. Deniz okuyalım mı bir neler olduğunu? Okuyalım mı bir? Aa. Bak bunu öğrendik değil mi? Bu Mater. Şimşek McQueen'in en iyi arkadaşı. Evet bu Şimşek McQueen. Bu da Mater. Bitti. Deniz ben sana bir okuyayım mı bunu? Okuyun bak. Sürpriz değil. Aç gözlerini, ben sana bunu okuyacağım. Bunu okuduk.
Aç gözünü.
Mater. Şimşek McQueen'in en iyi arkadaşı. Bu da Sally. Bir zamanlar büyük şehirde yaşıyordu ama şimdi yeni evi doğayla iç içe. Radyatör kasabasında yaşıyor. Yeşil, evet, Fillmore.
Açılmıyor.
Açılmıyor çünkü bitti bu kadar. Fillmore doğayı çok severdi. Aa, evet Fillmore var kitabın arkasında.
Evet, bu da küçük Fillmore. Evet.
A, A, Si.
Hayır, o sarı.
O sarı.
Sarı, sarı.
Evet. Evet, o da sarı.
Evet.
Evet.
Ne?
Ne?
Beyaz.
Beyaz. Buranın dışını sen yırttın.
A.
Ha, evet. Deniz, bunu bize kim vermişti? Aa, evet, orada da kırmızı araba var. Ama Şimşek McQueen değil. Bu Şimşek McQueen.
Ne, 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 ne?
Evet, burada Batman etiketi vardı. Sen yoldun.
Ne, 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 ne?
Deniz, arkadaşlarına şöyle Mater'ı.
Ne, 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 ne?
Deniz, arkadaşların...
Ne, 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 ne?
Ha? Arkadaşlarına Şimşek McQueen kitabını okuyun mu? Evet. Şimşek McQueen. Mater, Radyatör kasabasının çekici arabası Mater. Aa, evet, o da Şimşek McQueen. Mater McQueen'in en iyi arkadaşı. Efendim?
Gitti.
Evet, sarı ve kırmızı araba var orada. Bu Sally. Sally bir zamanlar büyük şehirde yaşıyordu. Ama radyatör kasabasında artık. Orada yaşamayı daha çok sevdi. Wow! Bu da Doc Hudson. Tekerlerine bakın Doc Hudson'ın. Ha? Patlıcan. Deniz, Doc Hudson'ın tekerlerine bak. Gördün mü? Doc Hudson radyatör kasabasının yargıcı ve doktoru. Ya, kasaba sakinleri Doc'un tavsiyelerinin yerinde olduğunu bilir diyor. Ve burada da Fillmore. Fillmore doğayı sever. Deniz, kitabını eline alıp tutar mısın? Poz ver arkadaşlarına Deniz, bak bana.
Gülümse.
Aa!
Bir de maymuş ol.
Bana bak ama.
Anneye maymuş ol. Anneye.
Bana bak. Evet Deniz, şimdi kitabını arkadaşlarına göstererek bay bay yap. Evet. Bay bay yap Deniz arkadaşlarına, onlar da alıp okusun. Bay bay yapmayacak mısın? See you de o zaman. See you da mı demeyeceksin? Tamam, o zaman arkadaşlar Deniz size hoşça kalın demeyecek. Bay bay de yapmayacak. See you da demeyecek. O kitabını okuyacakmış. Bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın.